Tüm maceracı EVOYculara merhaba, Evli Oyuncu kanalından ben Burak.
Ben Burcu.
Efendim yepyeni bir seriyle karşınızdayız. Uncharted üç oynayacağız. Among the Thief mi bu neydi? Among the Thieves. Last of Us'ın <laughs> yapımcısı yaramaz köpeğin diğer bir şaheseri, diğer bir fikri mülkü, diğer bir o bir Naughty Dog. Uncharted hem de yüzde yüz Türkçe, Türkçe. Hemen başlayalım.
Türkçe, Türkçe.
Türkçe, Türkçe. Yeni oyun diyelim. Baştan Türkçeleştirmek için şey yapmıştım. Her zaman gibi tabii ki zorda oynayıp deyip normal basayım. Zorda de.
Çaktırmadan.
He. Evet. Uncharted'da böyle bir çalmaca çırpmaca oyunu Burcu. Aynı zamanda action platformer diyebilirim. Macera, platform efendim. İşte nasıl insan dolandırılır?
<laughs>
Nasıl böyle eski püskü antika çalınır? Böyle pis, iğrenç şeyleri öğreten bir oyun. G T A'dan pis. Aa, nişanlanıyoruz mu? Ne bu?
Lord of the Rings.
Ben de her şeye duygusala bu müziği veriyorum ya. Lord of the Rings değil ya. Bak bu nişan yüzü bildiğin. Ne bu? Platin.
İşte onu, onu sok, onu sok bakalım ateşe.
Dur bakayım.
Herkes hayal kurar. Ama aynı şekilde değil.
Gerizekalıyız ya. Hem ses hem altyazı verdim.
Geceleri zihinlerinin tozlu molalarında düş görenler,
Aa, Pargalı.
Evet.
<laughs>
gündüzleri bunun gereksizliğini öğrenmek için uyanırlar.
Ne diyorsun lan? Düzgün konuş.
Alt yazıyı kapatamıyoruz mu ya?
Kapatırız. Şu geçsin artık da.
Fakat gündüz düş görenler tehlikeli adamlardır.
Gündüz düş gören gece göremez.
Çünkü onlar mümkün kılmak için gözleri açıkken de yaşayabilirler düşlerini.
Hı? Ben anlamıyorum ya böyle.
Benim gibi.
Arabistan Lawrence söylemiş ama çok dolambaçlı konuşuyor ya. Bana direkt söyle abi. Gece düş göremiyorsan git doktora mı görün diyeceksin. Ne diyeceksin? Bu ne? Gece düş göremeye sabah da göremezse öyle olursa da böyle ruhunun derinliklerine inmiş filan.
Aha. Aha.
Ben gelemiyorum öyle şeye.
Gelemiyorsun vallahi, evet.
Bunun Türkçesini zor anlıyorum ben. <laughs> İngilizcesi. İyi ki Türkçe yapmış adamlar. Ne dedi, ben bir daha bir sarıp izleyeceğim ya.
Sonra izlersin, tamam mı?
Burası neresi? Chicago mu? Meğer bu bilardo oyunuymuş.
Denver.
<laughs> Bizim haberimiz, girdik baksana. No bak veresiye yoktur yazıyor. Demek ki onlarda da var.
Yalnız bak buradaki herkes kel.
Herkes kel mi?
Evet, burası Naziler falan olabilir yani.
He. Aa, bir böyle kukurguluk sıkılan.
Bir, bir, bir şey olabilir burada.
Bak arkadan geliyor. Arkadan geliyor bu.
Onların kafasında saç var, bizden değil.
<laughs> Biz burada saçları sevmeyiz dostum. sekiz numaralı topla kafanı yaracağım.
<laughs>
Eller yukarı.
Hop hop.
Dokunma. Ay ay ay.
Eğleniyor musunuz?
Ha, evet, tam bir komedyensin.
Ne sıcak bir karşılama.
<laughs>
İkisi de temiz.
Beni affedin. İnsan yeteri kadar dikkatli olamıyor.
Aa, tek saçlı bu. Onun için bunların başı olmuş bu.
Sanırım sen kalbonsun.
Sayın Sullivan ve Sayın Drake.
<laughs> Adamın tipi peruk gibi ya.
Evet doğru.
Yanınızda mı?
Evet.
İlk önce parayı göre.
O da aslında kelmiş.
Önce para. Prensip meselesi.
Katı.
Oo.
Bu da yarı yarı saçlı bak. Demek ki ikinci adam.
O da yarı saçlı ikinci adam. Hiç saç olmayanlar en dip.
Evet.
En böyle pis işleri yapanlar. Elizabeth mi o?
Hepsi burada. Şimdi de biz görelim.
Hepsi burada reklamı vardı bak. Subliminal. Lan boynunda mı getirmiş?
Bu mu?
Tasdik etmem gerekecek.
<laughs> Tasdik etmem deniyor şeyi. Olmadı bana bu, olmadı.
Hop.
Niye sıkıyor?
Gümüş, on altıncı yüzyıl.
He he he.
Elizabeth zamanı tasarım, Sir Francis Drake'in ilkesi kazınmış.
Ee? He.
Pekala. Gerçek gibi görünüyor.
Pekala.
Hemen anladın lan vallahi, bravo.
Evet, tabii ki gerçek.
Ayıptır sorması. Bu elinize nasıl geçti?
Ama bu paralar sahte.
Fark eder mi?
Çaldık.
Müşterim çok memnun olacak.
Bekle bir saniye.
Dur bakalım. Bu paralar sahte.
Sully bu sahte.
<laughs> Adam kendi şeyi kontrol ediyor.
Sizi temin ederim Sayın Drake.
Para sahte çıktı.
Oho, bak hele hem de nasıl.
İşte anlamazlar bunlar
<laughs> Sen çok akıllıymışsın lan.
Bu bir üç dolarlık para kadar sahte.
iyi iş diye düşünüyor.
Ne altlar karıştırmaya çalışıyorsun böyle?
Küçük Hüsam. <laughs> Saçları yalamış.
Belki de bunu size sormalıyım.
Ne oluyor burada? Hey.
Oo.
Anlaşma yalan oldu dostum.
Adam aynı zamanda bir de mobbing de var.
E sen? Sen de müşterine şöyle dersin. İşi beceremedim. Hadi Nate, defol gidelim buradan.
Pazarlık yapabilecek durumda değilsiniz.
Motorluk yapabilecek durum mu?
Bana yüzüğü verin, çantayı alın ve iki beyefendi gibi buradan çıkın. Hala çıkabiliyorken.
İzbandut.
Adam ne diyorsa onu yap evlat.
Bak vallahi kafanda saç çıkarırım ha senin.
Sen bir hırsızsın.
Hop. Aa.
Evet, bu çok ironik.
Sen de hırsızsın demeye getirdi. Oo tamam iyi lan, bensiz dövüşüyor. Ben böyle oyunları seviyorum.
<laughs>
Bana hiç şey yapmıyor, iş bırakmadı. F P S.
Takılmayalım dostum.
Aha dur dur çekil.
Ay.
<laughs> Bana geçti.
Hop.
Kareyle vur. Tamam.
Arkadaki sen de vur ona.
Ee, ne gelen bir saldırıya karşılık vermek için şuna bas. Tamam. Tamam.
Hadi. Hop. Hop.
İşte bu dostum, işte bu.
Geliyor.
Yılların boksörüyüm dostum. Oo. Of.
Vay yaşlı kurt.
Abi Naughty Dog bu işleri çok iyi yapıyor ya. Nerenet? Nerenet? Neye basacağım ha? Abi daha ilk dakikadan e neyse dövüş mekaniğini öğretiyor, iyi.
Aksiyon.
Hadi dostum gitmeliyiz.
Dinlenecek vakit yok.
Şimdi hapı yuttun dostum.
Of of çok pis dövüyorum ha.
Arkanda. Kaç. Hoppa.
Ay.
Anam.
Of.
Vay, tam köşeye. Süper.
Kafasını geçirdim aşağı. Sen geber oğlum. Hadi bakayım.
Adamın kafasına rövaşata yapıp çekelim.
<laughs> Sullivan bir bakma lan sen de.
Hadi çıkalım buradan.
Çıkalım da şuralarda bir şeyler parlıyor. Dur onları alayım. Burada bir şeyler vardır. Naughty Dog çakal.
Nerede ne parlıyordu?
Bir şeyler parladı sanki ya. <laughs> Bu Naughty Dog'un oyunlarında bana bir şey oluyor. Her yeri gezesim geliyor ya.
<laughs>
Bak adamlar boksörmüş bak. Dünya şampiyonluğu var adamların. Hadi lan yürü tamam.
İyi. Hadi.
Hadi. Yürü lan.
Hadi.
Hadi. Aha.
Aha.
Gidemedik, adam geldi.
Oo.
Oha.
Hallettim. Tamam.
Vur.
Hey.
<laughs> Adama hiçbir şey olmaz. Birazcık kaşıntı geldi bana.
Oo.
Oğlum her yeri dağıttın. Şimdi bu kadar masrafa gerek var mı?
Lan. Oy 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 oy.
<laughs> Ne oluyor lan?
Merhaba.
Biz böyle bir şey sipariş etmemiştik.
Hey, kum torbası olduk vallahi. Ay.
İkinci round. Yandaki bir düşmanı fırlatmak için çubuğu hedef yönünde tutarken. Abi bu bana çok karışık ya.
Hadi ama gençler, durun artık.
Güleş tutuyoruz bak.
Neyse Allah'tan sırayla geliyor Allah.
Bir duvara nesneye saldırmak için.
Vay.
Ne? <laughs> Hadi.
Hey adamım.
Senin var ya ben. İşimiz var lan. Terbiyesize bak.
<laughs> O ne bacağını tutuyor tango. <laughs> Uhu.
Çok kibar dövüşürüm.
Özel bir parti mi yoksa ben de katılabiliyor muyum?
Ay. Şşt.
Of. Ay bütün dayağı yedim be.
Aa. Ya.
Oha.
Oradan şişe şişe falan alamaz mıyız ya bir yerlerden?
Adam aparkat çaktı değil mi?
Kafalarını paralasak.
Hadi ha.
Ha?
Aferin işte bu. O ne lan?
Çok iyi.
Ne aldım ya? Bir yandan da bir şeyler topluyoruz.
<laughs>
Sullivan var ya, bir adamı yarım saattir dövemedin lan.
Yalnız bak görüyor musun?
Senin ben.
Bir yumruk attın olay tamam.
E tabi bütün işi ben yapıyorum. Gel la gel. Gel. Sullivan'a kalırsa bu iş yandık. Heh.
Uhu.
Allah Allah, bu yine camış mı?
Lan ay.
Hadi. Bu hoş değil.
Bak şeyi unuttum, altyazıyı kapatmayı. Teki tek dostum var mısın? Teke tek ama sen iki kişisin.
Ya şaka mısın? Oo, adamı sallandıracak.
Elektrik verdi. Abo ben şuradan <laughs> tuvaletten sıvışsam mı? Şuraya sığar mıyız Burcu?
<laughs>
<laughs> Ben yönetiyorum.
Ay.
Aha. Oo işte bu. İşte üst, üzerine işesek bir de tam.
Vay. Ah be.
Sullivan neredesin oğlum? Sullivan bizi terk etti gitti.
Gitti vallahi.
Neyse adam hani büyük ya, ağır hareket ediyor böyle. Koca gemi gibi yani.
Evet. Ay. Ama bir kafasını koyuyor, dünyamız kararıyor mübarek.
Tabii, tabii bizim dört tane kafamıza bedel yani.
Hii, kaç kaç.
Heh!
İşte bu.
Oo! <laughs> Dudakları sallandı köfte gibi herif.
Evet.
Çok güzel dudakların varmış dostum.
Misin orada? Yaralandın mı?
Biraz gururun içinde bir pompaya ihtiyaçları olmalı.
Bir de esprili ha. Tuvalet tıkandı falan diyor. Ha biz biz mi çıkacağız buradan? Atla atla hadi.
Oo.
Sullivan sen ne yapıyorsun abi? Bir bakayım üstüme başıma dur.
Gidelim Nate.
Yok yok, git git, boş ver. Yeter.
Bok gibi görünüyor.
Sen de bok gibi görünüyorsun.
Bok gibi de kokuyorsun.
<laughs> Allah Allah. Bu Türkçe oynamak zormuş mu bu oyunları?
<laughs>
Ben kaldıramayacağım.
Bak şu arkada bir şey parlıyor, orada gördüm.
Ne?
Arka tarafta bir şey parlıyor. Bak barda.
Bakayım.
İçeri giremiyoruz ki.
Nerede? Heh.
Solda. Arkada, solda.
Ne ki o ya? Biz bir şeyler alıp dururuz ama. O ne la? Zippo çakmak çıktı. <laughs>
Böyle antin kuntin görünen ne varsa topluyoruz galiba. Ha?
Aa yeter be.
Ya.
Sırf dövüşmeye mi geldik biz bu oyuna? Ne biçim oyun bu?
<laughs> Bunlar aslında ajan ajan kırk altı kırk sekiz falanmış bunlar.
Şu ocağı. Heh. Neyse evet. Allah'tan burası şeymiş de Burcu. Burası mutfak ya, bunlar dövüşmekten anlamıyormuş pek. Ona sevindim yani. Yalnız döve döve öğretti bize oyunu.
İyi iyi.
Yürü yürü yaşlı bunak. Ay yeter.
Ay.
Yeter, gına geldi. Sen siktir dostum.
Ya. İyi. Yorulduk be.
<laughs> Sullivan'ı gördün mü? Böyle şöyle kaldırıyor kalıyor yavaş yavaş. Abi yeter ya. Bir insana yapılır mı ya?
Hepsi boşlar.
Kaç kişi göndereceksin daha üstüme?
Evet. Bu kadar yeter.
Heh.
Öyle değil mi amca?
Yalnız o kadar adamı dövdük. Dışarıda bunlara mı dövüldük?
Evet.
Bunlar kim ya bunlar?
Bakın. Yerin.
Çöpçü kılıklı adamlar. Asıl başı geldi. En çok saçı olan en çok dövüyor.
Bak kadınmış. En çok saç bunda. Gördün mü? En baş bu.
En baş.
Bu herhalde böyle başka paralel bir evrende geçiyor.
Merhaba dostum.
Saç çok değerli.
Görüyorum ki hala ortağınla çamurda tepiniyor.
Görüyorum ki hala çamurda oynuyorsun.
Senin yaşındaki bir adama göre olgun bir davranıştı.
Bunun arkasında senin olduğunu biliyorum.
Kim ki bu?
Ne oldu? Konuşsana.
Ama dikkat et. Belki erirsin falan.
Ne oluyor be?
Hala aynı ukala züppe.
Ses senkronunda bir sıkıntı var değil mi?
Kork.
Evet.
Oo.
Ama gerçekte neden korktuğunu merak
Gadget'lar filan. Öldür be, sapla gitsin.
Kurşunlar, kan ya da erkekler.
Senden mi korkacağım? Senden korkan ne olsun?
Hayır. Hepsinden paçanı kurtarırsın, değil mi?
Hmm. Ondan ama keltoş olsun.
Ölümü aldatırsın.
Sen, senden korkan senin kelin olsun.
Ya da...
Ay dişleri böyle bir siyah siyah falan pis.
Sayın sanığım, değerli evlatlarınıza zarar vermeyin.
Ay.
İnsan bir ağız bakımına önem gösterir be kadın ya.
Hiç ya.
İşte artık evlenmiş filan ya.
Botokslamış yanakları.
Bırakmış artık, salmış.
Katır!
Ah, hayır. Hey.
Kapa çeneni.
Geri zekalı!
Aa,
Ah, rica ederim majesteleri.
Marlowe, seni buradan götürmemiz gerek.
<laughs> Adam çok komik ya.
Ha, hadi ama bir çift aşağılık bunlar. Ne?
Ama seslendirmeler güzel, ben beğendim. Şaka maka da.
Ya kardeş kardeş vuruldular ya.
Kardeş kardeş iki sevgili gibi böyle. Bir de el ele tutuşsalar tamam.
Ay ne güzelmiş.
Aa neresi burası? Gidelim. Gitmem lazım. Müziğe Maritimo dediğine göre İtalya galiba. Maritimo İtalya mı? Kolombiya'ymış. Yakın. Yakın hemen. Komşu ülke değil mi bunlar? Ulan adamlar sokakta bile marihuana yetiştiriyor baksana. Topla da koruyorlar. Serbestlik de bir yere kadar be. yirmi yıl önce Nathan Drake bebek iken.
Gözler güzel. Beğendim.
Güzel gözlü, mercan gözlü. Okyanus gözlü çocuk.
Aa, El Preta Francis Drake yazıyor. Drake diye Drake diye o adama diyordu değil mi?
Babası mı Francis acaba? Amcası. Nathan Drake bizimkiydi.
Hı.
Solamente esta semana el Prata Francis Drake.
Pekala. Hadi bakalım.
Evet. Ne diyorsun Burcu? Oyun için.
Güzel.
Evet, bir seri yapma ihtimali olan bir diğer oyun.
Aksiyonlu.
Hikayesi de güzeldir bunun diye tahmin ediyorum.
Hikayesi de güzel, evet.
Ee, aksiyonlu.
Aksiyonlu, esprili.
Last of Us zaten yaptığından mütevellit.
Türkçe.
Türkçe olması bir avantaj. Bunları değerlendirebilirsiniz. Biz eğlendik. Evet, ilk kısmında dövüş mekanizmasını da anlatmış oldu. O anlamda da iyi oldu. Görüşmek üzere efendim. Esen kalın.
Hoşça kalın.